Selamlar arkadaşlar. Bugün YKS çalışmıyorum. 24 Ağustos Pazar günü bugün. Öyle bir çalışma yapmayı düşünmüyorum ama akşama doğru, çünkü benim işim var bugün. Akşama doğru belki nasıl diyeyim, TYT AYT Geometri Soru Bankası'ndan 3-4-5'ten çözebilirim biraz. Üçgenler deneme deposu denemesi var bende. Onu çözebilirim. Duruma bağlı söylerim zaten. Yani videoda gösteririm bir sonraki videoda. Bugünün olayı abi haftalık program. Ben haftalık programımı yaptım. Şimdi gerçekten çok detaylı bir program yaptığımı düşünüyorum. Zaten pazartesiden görüyorsunuz şu an. Şimdi tek tek göstereceğim abi, anlatacağım şimdi yavaştan. Başlayalım. Öncelikle pazartesi günü abi, 25 Ağustos pazartesi günü ben sabah 9 gibi kütüphaneye gideceğim. Hani 9 gibi kütüphanede oluyorum. 18 gibi çıkıyorum, öyle söyleyeyim size. Anlayın zaten ne kadar çalıştığımı falan. Sözlükte yapı kök bilgisi. Bakın Aker Hoca'dan gideceğim kök bilgisine. Direkt dil bilgisini totalde. Aker Hoca'nın videoları var. 2026 TYT kampı diye geçiyor. TYT Türkçe kampı diye geçiyor. Ondan izleyeceğim. İki videosu var zaten. O şekilde. Sonra TYT biyoloji var. Ben şimdi abi şöyle anlatayım size. TYT fen konularını ben biyoloji ve kimya birlikte, fizik başka bir gün. Hani iki gün düşünün. Bir gün biyoloji ve kimya, diğer gün fizik. Ama mesela bugüne eklememişim kimyayı çünkü program ağır olmasın diye. Böyle bazı günler yani aslında realist bir program yapmaya çalışıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim ben size. Hani realist olması açısından bazı günler çözemeyeceğimi düşünüp eklemediğim oldu. Çünkü gerçekten bakın bu programları şey problem şey, <laughs> ne diyorum ya? Programları yaptıktan sonra şey olması lazım. Hani bunun cidden realist bir program olması lazım. Çünkü mesela sen bugüne mesela 10 tane konu yapacaksın. Hani mesela 10 tane görev verdin kendine. Bunlardan 5 tanesini yapıp 5 tanesini yapamayınca bir sonraki gün kendi o motivasyonu bulamayacaksın. Mesela ben bugün yaptım abi bunları. Yani pazartesi günü şöyle işte her gün bir tanesini yaptım, böyle çizdim abi. Ne güzel değil mi? Mesela böyle bitirdim, bitti. Salı gününe geldim. Salı günü salı gününe bitirdim. Bu çok güzel bir şey değil mi? Hani size motive de edebilir bu. Yaptığınız programı hani kendinizin bir şeyler başardığını görmek, işte disiplinli bir şekilde çalışmak. Ben bugüne kadar o şekilde gittim. Zaten videolarımı izlediyseniz görüyorsunuzdur. Belki daha yeni ilk defa karşısına çıkacak olanlar olabilir. Mezunum. Sayısal 115 binden mezuna kaldım. O şekilde pazartesini ben anlatayım abi şöyle. Zaten biyolojide kalmıştık. Biyoloji dediğim gibi bir gün biyoloji, kimya, diğer gün fizik ekleyeceksiniz. Yani ekleyin. Öyle daha mantıklı olur. Hepsini bir günde çalışmak gerçekten insanın kafasını yorar. Öyle söyleyeyim. TYT matematik oran orantıya geçeceğim. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. İlk 12 konum bitti benim abi. Ondan sonra oran orantı yapacağım. Ondan sonra problemlere geçeceğim. Eyüp Bey'in problemler VDD'si var ya, 3'te VDD'si. Oradan problemleri tek tek işleyip 3-4-5'ten sorularını çözeceğim. Bu şekilde problemler kısmını kapatmak istiyorum. Sonra AYT matematik polinomlar ÖSYM tadında 3-4-5. E, AYT matematikte ben 3, 4, 5'te yeşil testlerini çözmüştüm. Geçen hafta başladım polinomlara. Yani direkt AYT matematiğe ilk konusu polinom ya. Direkt AYT matematiğe geçen hafta başladım. Çarşamba, perşembe olması lazım. Bir hafta bir konu şeklinde gitmeyi düşünüyorum matematik adına. AYT matematik polinomlar ÖSYM tadında 3, 4, 5'ten tarayacağım abi. ÖSYM tadında da 3, 4, 5'i bitireceğim. Sonra TYT, AYT geometri orijinal var bende. Yeni aldım orijinali. Daha geçen haftanın sonu aldım. Geçen hafta aldım. Orijinal doğruda açılar. Orijinalde doğruda açılardan orijinal kitabına başlayacağız abi. O şekilde pazartesiyi böyle ayarladım. Yani nasıl söyleyeyim ben size? Dil bilgisi var. TYT biyoloji var. TYT matematik var. AYT matematik var. TYT AYT geometri var. Yani bunu direkt TYT geometri olarak düşünebilirsiniz doğruda açılar. Yani 6 tane ders var. Ya 2 tanesi matematik, aynı sayın onu. Pardon, 5 oluyor değil mi? Aynen. Dil bilgisi, biyoloji, matematik ikisini bir saydım. Geometri. 4 tane ders var. Zaten matematikle geometri yakın oluyor birbirine. O yüzden çok böyle dağıtmadan günde 4-5 görev verebilirsiniz kendinize. Bu şekilde yapabilirsiniz. Salı günü abi. Salı günü cidden yoğun bir gün. Şöyle. Sözcüklü yapı. Tekrar ediyorum. Aker Kartal'dan devam edeceğim sözcüklü yapının. Kök bilgisi, ÖSYM analiz 2 tane videosu var o şekilde. ÖSYM'de çıkan soruları falan büyük ihtimalle tarayacak, gösterecek bize. O şekilde. Sonra TYT biyoloji kalıtım yapacağım. Kalıtım pardon. Pazartesi kalıtım yapmıştık. Salı günü kalıtımın sorularını çözeceğim. Çünkü kalıtım bayağı uzun bir konuydu. Ben bu arada bu programı yaparken öyle kafama göre işte bugün biyolojide kalıtım bitsin, yarın oradan orantı bitsin diye yapmıyorum. Mesela benim şeyim bellidir, sıram bellidir. Hani dil bilgisi, TYT fen konusu, TYT matematik, varsa AYT matematik, en son geometri. Benim planım bu abi. Anladınız mı? En sona bir de TYT kimya ekliyorum. O da en son konu olarak geçen sene fulllediğim için çok böyle kasıntı çalışmam olmayacağı için böyle en sona yaparım yapmam arası bir şey oluyor. Salı günü şey yapacağım işte yine dil bilgisinden başlıyorum abi. Sonra TYT fen konusu. Bakın TYT biyoloji kalıtım soru çözüm. Bu arada ben TYT biyoloji ile fiziği yan yana koymam normalde ama sadece biyolojiden soru çözeceğim için kaldı. Konu çalışacak olsam TYT fizikle yan yana koymam dediğim gibi. O şekilde TYT fiziği de aydınlanma gölgeden devam edeceğim. Aydınlanma gölgeye kadar optik dışında yani. Optik ve dalgalar dışında tüm konularım bitti. Ve ben bunun sadece 25 günde hani bunun kaç günü diyeyim ben size? 25 günün 16 15 günü belki ya vardır ya yoktur. Yani 14-15 gün çalıştım. Bitirdim. Optiğe kadar geldim. Çünkü 26 gündür çalışıyorum ben. 27 gündür çalışıyorum. 27 günün yarısı falandır hani fizik çalıştığım gün sayısı. Belki daha azdır, öyle söyleyeyim ben size. TYT matematik oran orantı 3-4-5 soru çözümü yapacağım. Konusunu burada 3D'den yaptık ya oran orantı. Bu 3D VDD Eyüp Hoca ile. Bu da 3-4-5 soru çözümü. Sonra AYT matematik polinomlarda eğer sonlara doğru kalan sorun varsa ÖSYM tadında da onları çözeceğim. Sonra orijinal AYT'de kalan kısmı yapacağım. Orijinal de var bende. Orijinalden polinomlar adına kalan hepsini full tamamen tarayacağım abi.
Perşembe günü, salı günü pardon bitireceğim. Sonra üçgende açı var. Bu da orijinal gene TYT AYT geometri kitabından. 3 test ondan çözeceğim. En son TYT kimya mol kavramı var. Mol kavramını çözeceğim. Mol kavramının konu anlatımını falan dinleyeceğim. Onu biraz çözeceğim. Sonra çarşambaya geçiyoruz abi. Paragraf kitabım büyük ihtimalle gelmiş olur. Benim paragraf kitabım bitmişti. Zaten kanalda benim paragraf şeylerimi görebilirsiniz. Çözdüğüm kaynakları görebilirsiniz. Kendinize eğer hani tavsiye olarak bakabilirsiniz. O şekilde çözdüğüm için tavsiye veriyorum bu arada. Yoksa tavsiye vermem. Limit kronometre aldım şimdi. Onu da söyleyeyim. Paragraf 25 soru. Sözcükte yapı ekler. Aker Kartal'dan 2 video. Sonra TYT biyoloji, ekosistem ve besin piramitleri artı soru çözümü. TYT matematik oran orantı birebir ÖSYM beceri temelli testleri bitecek. Bakın ne yaptım TYT matematikte? Önce Eyüp Bey'den konuyu dinledim. Örnek soruların hepsini çözdüm. Beceri temelli ve birebir ÖSYM kaldı. Sonra ne yaptım? İkinci günde 3, 4, 5'ten taradım oran orantıyı. En son ne yapıyorum? Birebir ÖSYM ve beceri temelli testleri çözüyorum. Neden? Çünkü 3D VDD kitaplarının TYT ve AYT adına konuşayım, matematik adına konuşayım. Beceri temelli soruları gerçekten zor sorular. Ben de ondan önce bir hazırlık aşaması diye 3, 4, 5'ten gidiyorum. TYT ve AYT'de ikisinde de böyle. Ondan sonra çözüyorum. Birebir ÖSYM ve beceri temelleri. Belki size bir nebze yardımcı olur. TYT, AYT, geometri, orijinal üçgende açılar, test 4, 5, 6. Böyle ben bu haftaya yaydım aslında. TYT, AYT geometri kitabının üçgenler kısmını. Ben de üçgenler bitti. 3, 4, 5'ten de bitirdim. Çok az sorum kaldı 3, 4, 5'ten. Onları da bitireceğim. Orijinali de bitirdikten sonra abi genel olarak üçgenleri salacağım, devam edeceğim. Dikdörtgen, kare, sonra işte AYT konularını falan. Ama üçgenleri bir sağlama almak lazım. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü gerçekten TYT'de bir 5-6 soru falan geliyor yani geometride. O şekilde sonra kimya mol kavramı demişiz gene. Hani bitmeme ihtimaline karşı, çünkü ben boşluyorum. Ona göre programı ona göre hazırladım zaten. Hani böyle her ihtimale değerlendirdim. Detaylı bir program oldu zaten benim için. Görüyorsunuz zaten, belli oluyordur. En son AYT matematik polinomlar tekli soru çözüm. Bunu da eve gelince büyük ihtimal tekrar olsun diye. 6 gibi kütüphaneden çıktıktan sonra işte 1-2 saat dinlenme, yeme falan filan. Maç varsa maç izlerim. Maçtan sonra gece uyumadan önce polinomlar tekli soru çözüm. Böyle yarım saat falan dinlerim, kapatırım. O şekilde Perşembe paragraf 25 soru fix ekledim zaten. Çünkü haftaya TYT denemelerim başlayabilir. Ondan dolayı ekledim. Sözcükte yapı ekler. Aker Kartal'dan gene ÖSYM analiz bir videosu var ÖSYM analizle ilgili. Zaten bahsettim bu ÖSYM analiz konseptini. Anladınız. TYT fizik düzlem ayna yapacağım. Sonra Özcan Akın'la. Ondan sonra TYT matematik VDD sayı problemlerine geçeceğim. Bakın oran orantıyı tamamen 3D TYT VDD'den bitirdim. 3, 4, 5'ten bitirdim. Neye geçtim? Sayı problemlerine geçtim. Aynısını bunda da uyguluyorum abi. Benim konsept bu. Sonra AYT matematik 3D VDD ikinci dereceden denklemler geçeceğim abi. Birebir ÖSYM'ye kadar yani örnek 44 soru falan 45 soru olması lazım. Onları çözeceğim. Polinomları ben bir hafta falan süre verdim. Neyden taradım? 3, 4, 5'ten. Orijinalden bitti. Bir de 3'te AYT VDD var. O da gerçekten soru bankası gibi. İçinde bayağı soru var. Beceri temelleri olsun, örnek soruları olsun, birebir ÖSYM'ler olsun bayağı soru var. O şekilde polinomları ben kapatacağım Perşembe gününe kadar. Kapatacağımdan kasıt yine dönem içinde tekrarlarım olur ama onun dışında konu olarak ilerleyeceksem bu şekilde ilerleyeceğim.
AYT matematik 3D VDD ikinci dereceden denklemler birebir ÖSYM'ye kadar. O şekilde ikinci dereceden denklemleri bir başlangıç yapacağım Perşembe günü. Sonra Perşembe bu TYT AYT geometri fix ekledik ya her güne böyle her günün sonuna ekledik. Bakın geometriden yine ikişer test, üçer test bu şekilde o kitabın da üçgenlerini taramayı düşünüyorum orijinal geometri soru bankasını. Sonra Cuma geldik. Cuma'da yine paragraf 25 sorumuz var. Sözcükte yapı bilgisi 4 video. 4 video olduğuna bakmayın. 2 tanesi 30, bir tanesi 30, bir tanesi 15. Kalanlar 5-10 dakikalık videolar falan olması lazım. Ondan dolayı 4 videoyu ekledim. Bir kere de bitsin aradan çıksın diye. TYT biyoloji, madde döngüleri ve çevre. Biyolojiden devam ediyorum yine bakın. Araya bir gün fizik ekledim. Sonra tekrar biyoloji, sonra tekrar fizik, sonra tekrar biyoloji. Bu şekilde ilerliyorum. Dediğim gibi bu basit konular, hani son konular. Madde döngüleri ve çevre soru çözümünü yapacağım. VD'de bakın sayı problemlerinde birebir ÖSYM beceri temelli soruları çözüyorum. Anladınız mı? VDD'den birebir ÖSYM sayı basım problemleri ve birebirleri çözeceğim. Bitecek. AYT matematik ikinci dereceden denklemleri 3 4 5'ten tarayacağım bu sefer. 3 4 5'ten tarayacağım abi. Ne yaptık? Örnek sorular bitti. Geldik 3 4 5'e, 3 4 5'ten yeşil testleri tarıyoruz. Bu TYT AYT geometri orijinal dik özel üçgenlerden de 3 test çözeceğim. Sonra TYT kimyada karışımları geçmiş olacağımı düşünüyorum. Hani molden sonra karışımlar geliyor. İnşallah geçerim, hani boşlamam. Cumartesi günü paragraf 25 soru yine var. Dediğim gibi haftaya deneme kulübüne üyeyim bu arada. Dershane düşünmüyorum şu an. Haftaya denemeler başlayabilir. O yüzden bir TYT'de paragrafı cidden bayağıdır çözmüyorum. O yüzden bir başlayayım dedim. Devam ediyorum. Sözcük türleri, isim ve sıfat tamlamaları var. 2-3 video. 2 video pardon. O da Aker Hoca'nın zaten. O şekilde dil bilgisi full Aker Hoca'da. Sonra TYT fizik küresel aynalar var abi. Küresel aynaları işleyeceğim. Bakın dün ne yaptık? Biyoloji çalıştık. Bugün ne yaptık? Fizik çalıştık. Küresel aynaları işleyeceğim. Ardından TYT matematik sayı problemlerini 3, 4, 5'ten çözeceğim. En son AYT matematik orijinal ikinci dereceden denklemler. Bu da orijinalden abi yazdığım gibi zaten. Orijinalde AYT matematiği tarayacağım. İkinci dereceden denklemleri tarayacağım. 4 test çözeceğim. Bunlar sarı testleri zaten. Mavi testlerini falan birebir ÖSYM'den sonra çözeceğim. İkinci dereceden denklemlerin birebir ÖSYM beceri temellerini çözeceğim. Ondan sonra çözeceğim bu mavi testleri. Orijinaldeki ve 3, 4, 5'teki iki şeyleri. ÖSYM tadında soruları falan. Anladınız zaten orayı. TYT, AYT geometri orijinal dik özel üçgenler test 4, 5, 6. Bu şekilde geometride de orijinali bayağı bir taramış olacağım yani. Birkaç test var bakın, 6 test burada. 6 test diyeyim buna. Şunları saydım, totalde 6. 8 test de buradan abi. 14 hatta ve hatta şöyle burada da 3 test var. 17 test sadece geometri. Her güne fix eklediğim için 17 test çözmüş olacağım inşallah diyelim. O şekilde arkadaşlar benim programım. Yarın zaten tekrar pazartesi olacak. Çalışmaya başlayacağım. O şekilde yazmak istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun sorun. Kendinize iyi bakın.